Hello. Hoş geldiniz videoma. Bugün kısa bir vlog çekeceğiz. Annemle alışverişe falan çıkacağım. Ve sizinle de paylaşmak istedim bunu. Şimdi biraz makyaj yapalım. Sinirlerim bozuldu. Ev koydum şuraya. Çöplük gibi kullanıyorlar. Ben temizliyorum orayı.
Ne oldu?
Bir şey demek ister misin diye çevirdim ama. Neyse.
Markete gidiyoruz.
Evet. Şu an yengemi bekliyorum kapıda. Çünkü bu çipli ve onun çipi yok. Annem de orada telefon yapıştırmaya çalışıyor. Aksesuar almış da. İşte yengemi bekliyorum. Hala bekliyorum. <laughs> Hala bekliyorum. Markete gideceğiz. Aa, kaçıncı söyleyişim anladınız <laughs> artık. Neyse. Ben adam bakıyor bana şu an. Adam bakma. Arkadaşlar bu arada bizim oturduğumuz sitede çok korona varmış şu an. Ve korkuyorum. Aa, geliyor yengem. Vallahi geliyor. Yeah! Arkadaşlar bugün hava ne kadar sıcak ya. Nasıl kış bu gerçekten? Sıcak yani ve şu an daraldım arabada mı? Neyse. Ha şeyi anlatıyordum ben size. Durun bir dakika dönmem lazım şu. Ha böyle daha iyi. Şey anlatıyordum size. Microsoft'la yaşadığım problemi. Ben telefondan çekiyorum videoları zaten. Şu an gerek yok kameraya diye düşünüyorum. Microsoft Apple'ı desteklemiyormuş arkadaşlar. Yani ben telefondan çektiğim videoları atamıyorum bilgisayara bağlayarak. Çünkü bir süre sonra bağlantıdan atıyor beni. Neyse, bunun için ben iCloud satın aldım, saklama alanı ve yine çektiğim videoları iCloud yedeklemedi. Yedekleme alanı yokmuş. O yüzden hard disk satın aldım. Çünkü bizim hard diskin USB bağlantı yeri yok. Telefona bağlayamıyorum yani. Hani içine atarım, oradan bilgisayara geçiririm diye düşündüm. Sonra işte hard disk satın aldım. iCloud satın aldım. Neyse hard disk geldi. Videoyu attım hard diske. İşte seviniyorum. Çok güzel, mükemmel olacak. Bu sefer de bilgisayara attım. Videoda görüntü yok, ses var. Farklı bir kodla kodlanmış diyor. Yani hard diskten attığım bütün videolar neredeyse açılmıyor bilgisayarda. Sadece sesi var. Neyse bunun için bir de benden kod çözücü istedi. Biri mi geliyor? Lütfen gelme. Bunun için... Ay kedi, kedi. Şşş, lan kedi. Neyse kod çözücü istedi. O da 2 liraymış. Kod çözücü <laughs> satın aldım. Sonra ne oldu? Hadi bakalım bilin. Neyse videonun görüntüsü falan var artık. Hani görünüyor yani. Görüntü de var, ses de var. O, seviniyorum falan yine. Kullandığım edit programını atacağım videoya. Bir attım. Kod bulunamıyor diyor. Edit programı kodu okumuyor. Yani bu kadar şanssızlık olamaz gerçekten. Hani YouTuber olmamı mı istemiyorsun Allah'ım <laughs> gerçekten. Bu kadar şanssızlık olamaz yani. Neyse dün full onunla uğraştım. Başım çok ağrıdı. Çok sinirlendim. Sinir krizi geçirecektim. Sinir hastası olacaktım. Bir de diyorum ki hani şu an bıraksam artık bırakamam. Çünkü hani paylaşım yaptım, her yerde şey yaptım. O yüzden olmaz. Neyse annemler geliyor şimdi. <laughs> Biz markete gidelim o zaman. Kabartma tozu almaya gidiyoruz. Yetmezmiş çünkü.
Aa, çok güzelmiş.
Ne?
Bakın mermer desenli.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Onu al ver annem, tamam, başka yok bir şey.
<laughs>
Burada mıydı? Burada.
Bak, çok amaçlı temizlik bezi yazıyor.
Hani nerede?
Burada.
Ha şu yok.
Şey nerede? Domestos'un dezenfektanı. Bulamıyoruz. Emoş. Aa, buldular valla. Bir tane bez arıyorlar bunlar. Çok güzel bezlermiş.
Alırsan kendini al. Yanmaz mı? Onun sabun var.
Sanırım çıkıyor şimdi. Ne aldığımızı göstereyim belki.
Onun diğerini biraz ama diğerlerine bir yer yok.
Kalabalık burası.
Ne kadar?
Ben sadece video çekmekle görevliyim. Burada. Geldim. <laughs> Bakın beraber alışveriş arabasını götürüyorlar iki elti.
Yeter dedik, yeter diye bir bağırdı. Ondan sonra benim çocuklar da dedik, anne hak ettin sen bunu dedi.
<laughs>
Niye ben başkasının arabasına binince böyle oluyorum? Kendim çok güvenli. Kendim sürünce sanki ben daha güvenli sürüyormuşum gibi hissediyorum.
Evet, öyle olur ama genelde.
Da içerim salep.
Salep. <laughs> Hadi salep almaya gidiyoruz. Salep nerede olur ki anne? Burada. Salep nerede acaba?
Salep.
Ha, tamam. Çok severim.
Hazır salep. Toz salep yok mu?
Toz salepin burada ne işi var anne?
Tozu oluyor ya.
Bu böyle ısıtacağız, içeceğiz işte bunu. Ha, tozuna gidiyoruz şimdi salepin. Ha, mobilya spreymiş. Arkadaşlar Domestos'un şeyini bulamıyoruz ya. Salep arıyoruz. Anne kahvelerin orada olmasın. Burada ne işi var salepin? Bunu almaktan vazgeçtik. Öyle olunca ben de bunu aldım. Bu daha zor yapılışı. O yüzden bana dedi ki sen yap. O yüzden ben de hazır almıştım ama. Neyse. Tutuyor beni. Korkuttun beni. Bir fıstık almışım, sıcacık yeni çekilmiş.
Adam iyi.
Yemin ederim. Ama 7 liralık aldım, küçük oldu o yüzden. Tamam, bu kadar.
Sen niye beni çekiyorsun?
Senin güzelliğini çekiyorum işte ya.
Allah'ım ne güzellik.
<laughs> Nereye gidiyoruz biz, hadi söyle bakalım.
Anneciğime.
Annesine gidiyoruz şimdi.
Evet.
Annesine gidiyoruz. <laughs> Benim samimiyetsiz.
Benim annem senin anneannen oluyor.
Ana. <laughs> Teyzem de var orada.
Niye öyle çirkin gülüyorsun sen ya?
Anne bazen çirkin gülmek geliyor içimden.
Anneciğim ben çirkin gülen bir kadın değilim. Sen niye çirkin gülüyorsun acaba?
Anne gülmenin çirkini güzel olmaz. İnsan her gülüşte güzel olur. Annem nasıl güzel olmuş biliyor musunuz? Şimdi size onu anlatacağım.
<laughs> Ya buna güldüm.
Şimdi <laughs> eskiden annem çok çirkin bir kadınmış. Anne 80'e çıkmışsın. Aa, tedes var. Baba annem 80'le gidiyor.
Ben hız yapmayı seven bir insanım.
Kameralar ne işi var burada?
Sonra bana da diyor ki hızlı kullanma. Dikkatli kullan.
Sen başkasın, ben başkayım kardeşim.
Tamam kardeşim. Neyse annem işte eski... Konuyu değiştirme bir Allah Allah.
He.
Annem eskiden çok çirkin bir kadınmış, tamam mı? Sonra bana hamile kalmış ve bir bakmışlar annem çok güzelleşiyor. Allah Allah demişler, ne oluyor bu kadına? Niye böyle güzelleşti? Meğersem annem benim genlerim birleşiminden güzellik alıyor arkadaşlar.
Sorry.
Yani bu güzellik benden geliyor ona. Gözleri falan siyahmış eskiden. Ben doğunca yeşil olmuş. Değil mi? Gerçekten inanmıyorsanız ne yapabilirim yani?
Bence de inanıyorum.
Ben inanıyorum.
İnan. Anlasa da var ya götüme girecek tövbe yarabbi.
Neyse haydi anneannemlerde görüşürüz. Anneannemlerde görüşürüz.
Kızım bak küfür ettim be.
Şimdi geldik. Geldik, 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 geldik.
Namaz kılıyor işte. Beni çekme kızım, bir çıkardım onları.
Montumu çıkartamıyorum. Bekleyin bakın. Çıktı. <laughs> Kilo aldırmayan bir şey buldum. Hem de tatlı.
Canım benim be.
Cemil yatmış yatır diyor. Kalk Cemil ne yatın yengem? Müşteri getirdim bak. Hani Şerife de öte yanda yatır yenge dedi diyor. Şerife'ye vardım diyor. Şerife diyor. Dükkan öyle açılırmış demiş.
Benim çocuğum.
<laughs> Aldılar mı almadılar mı diyor.
Allah Allah.
Şerife diyor cıngırır cıngırır diye diye diyor kapı açtı diyor.
Allah.
Diyeydin. Şunu açık kalmış diye.
Tepe tepe peçete.
Kahve içmeyi bile beceremiyor. Beceriksiz.
Kızı sıkıştırdı.
Niye sıkıştırayım ya?
Oradaki peçeteye kim uzlaşacak? Yetmiyor ki. <laughs>
Paramız yok. Biz 5 ev geçindiriyoruz.
Sende de para yoksa küflü kıçı aman.
Vallahi yok.
Anne sen videodayken kıçı göt. Allah Allah.
Çıkı diyecektim, kıçı dedim ya.
Komik oluyor diye.
Niye komik olsun da?
Kıçı dedi mesela.
Çıkı diyecektim ya, küflü çıkı diyecektim.
Küflü kıçı.
Vardır paran diyecektim. Kıçı çıktı ağzımdan, tövbe yarabbim. Anneciğim kusura bak.
Tabii ya.
Estağfurullah annem sen pek güzelsin kuzum.
Biliyorum anneciğim.
Hı.
Ama ben nasıl güzelleşmişim?
Anne anlattım, bir daha mı anlatayım videoda? Allah Allah. Arabada ondan bas.
Ne?
Senin gözlerin şeydi, neydi kız?
Siyah siyah.
Morudu.
Mordu. He. Ay mor olsa ne güzel olurdu be.
Kıçı.
Benim gözlerim de mavi.
Bir ona verin zaten siz o mavileri, yeşilleri.
Ay evet, akşam baktım dedim Allah Allah dedim. Niye bu çocukların hiçbirinde gözleri renkli değildi dedim. Hani konuşuyoruz ya.
Seni sokaktan bulduk da.
Bir şey değil ki, samanlık seyrandır.
Ne samanlık seyrandı, samanlıklarda bilmem nelerde yapılmış zannederler.
Yapılmış diye bir şey dedim mi ben?
Sen de samanlıkta yapmışlar bunlar.
Sen dedin şimdi. <laughs>
Şu video falan atılır mı?
Ama herkes seyrediyor manyak mı?
Atmayacak bunları. Kesecek, kesecek.
Hiç sanmıyorum o gözleri.
Vallahi indiririm ha.
Ha.
Döverim.
Böyle samanlıkta.
Anneanne niye öyle bakıyor?
Ama vallahi bir video çekerim öyle bir atarım ki ben sizi.
Manyak. Atar vallahi atar.
İnan ki vallahi billahi zannetmezsiniz ki ben sizi orta yere çıkartmış gibi yaparım.
Anneannem sinirlendiği için bu videoyu burada kesiyorum. <laughs>
Hayır yani ben...
Vallahi atar.
Biz çıktık, eve gidiyoruz.
Sonunda şükür.
Sonunda çıktık. Ya çok çok komik şeyler oldu ama anneannem dedi ki atma buraları dedi.
Ya çekme beni. Beni çekme. Çok bakımsızım.
Beni çekiyorsun dedi. Çekmiyorum dedim. Çenemi çekiyorsun dedi.
Yoruldum.
Of, ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ama azıcık azıcık atarım ya. Azıcık azıcık.
Hadi ya bağla şu telefonu da ben şarkı açacağım.
Bağlayacağım ya. Anne gidip bak TikTok şarkılarını açma.
TikTok şarkıları ne alaka? Ben niye TikTok dinleyeyim manyak?
Bakın şimdi açtığı şarkıyı çekeceğim size, görürsünüz.
Ah bu kalbim senin elinde.
Arkadaşlar ben buraya yuva koydum, tamam mı? Hani daha iyi gelip kışın içinde barınsınlar diye. Ama burayı çöplük gibi kullanıyorlar. Ya bak tamam yemek getiriyorsun, şey yapıyorsun da şunları bir çöpe at ya. Sinir oluyorum ya. Ya ben kapının yanına geçen gün kedi evi koydum, tamam mı? Çektim zaten, göstereceğim. Yani 2 hafta falan oluyor ve bizim sitede yönetim çok sıkı. Hani izin alacağım diye çok zor yani izin aldım ve aklım çıkıyor bir gün hani kaldıracaklar, bir şey olacak. Biri sürekli yemek getiriyor. Tamam getirsin, çok güzel. Besleniyor kediler, aç kalmıyorlar. Ama çöplerini oraya atma. Yemeği açıyor işte getirdiği tabağa. Ne bileyim karton getirmiş bugün. Eldivenle koymuş yemeği, eldivenleri atmış çimin üstüne. Atma ya. Sürekli ben topluyorum çöplerini oranın. Çöplük değil orası ya. O kadar sinirleniyorum ki buna arkadaşlar. Gerçekten. Çöplük mü orası? Senin evin çöplük mü? Çok sinirleniyorum ya. Çok sinirleniyorum. Gerçekten sinirden ağlayacağım yani. Atma. İnşallah izlersin. Ben videoyu kapatmayı unuttum. O yüzden biraz ışık gitti falan. Şu an tipim çok kötü ya. Of. O zaman <laughs> bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.